Ses. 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 Ses tanımı. Sesim geliyor mu şu anda? Tamam. Ya benim facecam neden açık değil? Tamam, geliyor ses ama şöyle bir sıkıntımız var. Benim facecam açık değil. Benim facecam açık değil. Ekran paylaşımı yapayım mı yapmayayım mı? Yani şu anda başlayak mı başlamayak mı? Geldik. Tamam. Oyunu şimdi şey yapacağız. Başlayacağız. Bildiğiniz gibi Dünya Ligi'ndeyiz artık. Bu arada yayını her yerden paylaşın. Tamam. Ses geliyor. Güzel. Ses geliyorsa sorun yok. Ama şu anda benim bir tane sıkıntım var. O da oyunu nasıl oynayacağım. Çünkü ben oyuna girdiğimde kapanacak. Ama Dünya Ligi'nde olduğumuz için sıralamada şu anda 31. sıradayız. Ben şimdi oynamazsam diğerleri gelip benim önüme geçecek. Benim önüme geçtiklerinde de ben sıralamada düşeceğim. Ve 16 Aralık'ta son bulan bu lig benim her gün 16 Aralık'a kadar, 16 Aralık'ta kadar, 16 Aralık'ta da düzenli yayın açmam lazım olacak veya düzenli videolar çekmem lazım olacak. Zaten ben bu oyunu şey yaptım. Bir dakika. Bu oyuna giremiyorum. Oyna. Oynayamıyorum. Oyunu oynayamıyorum. Şu anda bir tane sorunumuz var. Oyunu oynayamıyorum. Ha, giriyoruz oyuna.
Şu anda ekran sizde var değil mi? Ha? Oyunun ekranını biraz şöyle büyütelim ha. Ne dersiniz? Hem sesi kontrol ediyorum, hem paylaşımı kontrol ediyorum, hem de oyunu kontrol edebiliyorum. Bence güzel bir açı. Ha? Şu anda chat'i görebiliyorum. Olur. Dünya Ligi'ndeyiz. 31. sıradayız. En önemli soru şu. Biz bu 3 günde açacağımız bu 3 yayında ligi kazanabilecek miyiz? Evet. Şimdi tahminleri alalım. Ligi kazanabilir miyiz? Türkiye'yiz. Türkiye'yi temsil ediyoruz ama Türkiye'den oyuncu sayısı az. Zor olacak. Kolay olacak diye bir şey demiyorum. Lig cidden zor olacak. Normalde benim bir 300 skor çektiğim bir maçta benim artık çekebildiğim skor 100'e 200'e düştü. Yayın gitti mi? Yayın gitti mi şu anda? Yayın. Heh, tamam, yayında. Bugün belki biraz zor bir yayın olacak. Biraz düşünmemiz lazım. Yani düşünmemiz lazım. Yine yayın gitti herhalde, bir dakika. Yayın gitgeller yapabilir. Oyun arada bir yüklenmesi duruyor. Biraz bekleyeceğiz oyunun açılmasını. Bir dakika, hemen geleceğim hemen.
Oyunun yüklemesi biraz uzun sürecek. Evet. Şu anda size geldi mi ekranım? Tamam, ben başlıyorum. Hiç bekletmeden ben başlıyorum. Rastgele. Hayır gele. Heh, söylemeyi başardım. Evet, ilk tur. Muz, yayındaki ilk turumuz. Umarım bugün ligde ilk ona girebileceğiz. Miyiz yayında. Ligi kazanmayı çok istiyoruz zaten, belli yani. 31. sıradan 20 var. 20 de var, 10 da var. Şimdi eğer ben 20 ile 10'un arasına girersem bu maçta ikinci yayında ilk 10'a girerim. Ve son yayında ya ilk 5'te olacağız ya da birinci olacağız. O da bizim şansımıza bağlı. Şu anda herhalde harita seçildi ama bize gelmedi. Evet.
Sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu? Şu anda ekranım sizde yok değil mi? Bir dakika, sesim geliyor. Her şey tamam. Oyuna başlıyoruz. Ekran sizde var mı şu anda? Bu arada oyuna başladık. Ama hata verdi, bir dakika. Hata verdi. Gitti. Bir dakika, sorun oluştu. Fareyi algılamıyor şu anda, bir dakika. Evet, benim yayını kapatmam lazım. Bilgisayarı kapatıyorum. Yani şu anlık bir şey oldu. Büyük ihtimalle artık şey yapacağım. Videoyla şey yapacağım.